Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz son zamanlarda bir boykotumuz var. Yani bu terörist devletlere karşı, işte soykırımcı devletlere karşı, işgalci devletlere karşı onların mallarını almamak üzere işte efendim bir boykot başlatıldı. İşte bu Türkiye'de başlatıldı, dünyada başlatıldı. Biraz da başarıya ulaşıldı aslında. O terörist devletlerin malları çok ucuza düştü. Yani satabilmek için fiyat kırdılar, fiyat indirdiler. Buna rağmen e, boykot devam ediyor. Belki indirimler de devam edecek ama e, yine bakıyorsun birçok yani e, terörü desteklemediği halde e, veya soykırıma karşı olduğu halde o boykot mallarını satan iş yerleri var. Veya efendim ticarethaneler var veya işte hizmet sektörü var, buna benzer. Efendim o zaman biz ne yapalım? Bu sefer o firmaları da boykot edelim. Boykota katılmayan firmaları boykot edelim. O firmadan boykot malı almadığımız gibi başka malları da almayalım. Yani o firma o boykot malını o iş yerine sokmasın. Yani en güzeli bu olur arkadaşlar. Şimdi bununla ilgili daha önce bize e, bazı söylemler geldi. Biz ona tasdif etmedik. Yani dediler ki ne bu e, boykot mallarına işte efendim satan firmalara zarar verelim. Zarar vermeyelim arkadaşlar. Yani sonuçta o da bizim insanımız. Ama şunu diyebiliriz. Arkadaşım sen boykot malı satıyorsan ben senden ekmek dahi almayacağım. Veya sana uğramayacağım. Senin çayını kahveni içmeyeceğim dediğimiz zaman o arkadaş o boykot malını o iş yerine sokmaz. Böyle yapabiliriz. Bunu yapalım. Ya bir yere gidip yemek yiyeceksin. Adam bakıyorsun orada boykot malı var. O zaman yeme orada yemek. O boykot malını satmayan arkadaştan git yemeğini ye. O zaman ne yapacak? O anlayacak. Bakacak ki efendim kesesine, kasasına dokunuyor. Boykot malını satmayacak. Boykot malını iş yerine sokmayacak. Konu böyle olur arkadaşlar. Yoksa ben boykot eden arkadaşların hepsini tebrik ediyorum, takdir ediyorum. Ee, güzel e, yapıyorlar. Ee, başarıya da ulaştılar. Ama bazıları da halen e, boykotu, yani boykotu bir devlet e, yasası, kanunu zannediyor. Diyor ki işte devlet bunu legal görmüşse bunu boykot etmeye gerek yok. Bu yasaklı maddeyse ve boykot edilmesi gerekirse devlet boykot etsin diyenler de var. Buna benzer. Yani o ona hadi onu cahilliğine verelim arkadaşlar. Ama biz boykota devam edelim. Bir de boykot etmeyenleri boykot edelim.